Biliyor musun, mağara adamları nasıl yaşardı? Banyodaki duş başlığı bir mamutun hortumuydu. Hatta otobüsleri bile vardı. Ne kadar çok insan varsa hız o kadar artardı. Bu adamcağız zavallı bir mağara adamıydı. Her gün taş ocağında çalışan bir dinozoru sürüyordu. Bu adamın yoksulluğunun bir nedeni vardı. Uyanma saati tamamen havaya bağlıydı. Güneş göründüğünde güneş ışığı bir kristalden geçip bir ipi yakardı. Bir taş düşer ve adamın kafasına çarpar, ardından canlılıkla dolu bir gün geçirirdi. Adamın tıraş bıçağı bir timsah markasıydı. Yüzü anında tertemiz olurdu. O günkü kahvaltısı bir dinozor yumurtasıydı. Kahvaltıdan sonra karısı çöp öğütücünün bozulduğunu söyledi. Adam hemen mutfağa koştu. Elini yaban domuzunun ağzına soktu. Meğer bir çatalla tıkanmış. Ardından adam dışarı çıktı, yeni bir Tesla model sürdü. Tek bir damla benzine gerek yoktu. Ayaklarına bir kova su dökmek yeterliydi ve araba bütün gün gidebilirdi. Sadece fren yaparken ayağı aşınıyordu. Zenginler ise pterodaktil marka uçaklarla seyahat ederdi.